Bugün Avrupa'nın en iyi yirmi takımını kapıştırıyoruz. Bu gördüğünüz haritada UEFA kulüpler sıralamasında ilk yirmideki takımlar yer alıyor. Ve bakalım videonun sonunda bu haritaya hangi takım hükmedecek. Arkadaşlar yeni bir emperyalizm videosuna hepiniz hoş geldiniz. Video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Tahmininizi yoruma yazmayı unutmayın. Benim tahminimde Manchester City kazanır abi. Bakalım videonun sonunda hangi takım kazanacak. Şimdi emperyalizmin kurallarını bilmeyenler için hemen şöyle açıklayalım ve başlayalım. yirmi takımımızın bulunduğu şöyle bir çarkımız var. Ve bu çarkı çevirdiğimizde çıkan takım saldırı yapacak olan takım olacak. Ve bakalım ilk saldırı yapacak takımımız kim olacak? İlk saldırı yapacak takım Porto oldu. Ve Porto'nun da saldıracağı yönü belirlemek için bir ok çevireceğiz. Bakalım bu ok hangi yönü gösterecek bize? Sağ aşağıyı gösterdi. Ve haritaya geldiğimizde Porto'nun sağ altında P S G var. Bu iki takım şimdi bir maç yapacaklar. Bakalım Porto P S G'yi yenebilecek mi? Simüle ettik ve üç bir P S G kazandı. İlk toprağı P S G fethetmiş oluyor. Şöyle P S G toprak sayısını ikiye çıkartmış oldu. Devam. Şimdi tekrardan çarkımızı çeviriyoruz. Bakalım sıradaki saldırı yapacak takım kim olacak? Çark döndü ve Milan'a gitti abi. Şimdi Milan'ın saldıracağı yönde sağ aşağı olacak. Ve o yönde Manchester City var yalnızca. Şimdi F C yirmi beşe geldik. Bakalım maçı hızlı simüle ediyoruz ve o penaltılarda Milan eliyor Manchester City'ye. Manchester City daha ilk maçından eleniyor ve benim tahminim de burada suya düşmüş oluyor abi. Ulan Stones sonunda kaçırmış. Şimdi haritada Milan'da bu şekilde gözüküyor. Geldik tekrardan çarka ve çarkımızdan şimdi bakalım hangi takım saldırı yapacak. Çark duruyor ve Bayern Münih. Bayern Münih'in saldırı yapacağı yönde sola yine sağ aşağı oldu lan. Şöyle okumuzu Bayern Münih'in tam ortasından koyarsak Barcelona'ya çarpıyor abi. Ve bakalım maçı hızlı simüle ediyoruz. iki bir Barcelona kazanıyor. Büyük takımlardan birisi daha şimdiden gitmiş oldu. Şimdi çark tekrardan dönüyor, bakalım sıradaki saldırı yapacak takım kim olacak? Ve çark döndü. Atletico Madrid geldi. Atletico Madrid de şimdi ne tarafa saldıracak bakıyoruz, yine sağ aşağıya. Atletico'nun sağ aşağısında da Inter var. Yine büyük takımlardan birisi elenecek ve maçı şöyle hızlı simüle ediyoruz. Inter dört iki kazanıyor. Atletico Madrid haritaya veda etti. Şu anda harita bu şekilde gözüküyor. Şimdi çark tekrardan dönüyor, bakalım sıradaki saldırı yapacak takım kim olacak? Liverpool mu Real Madrid mi? Real Madrid. Baba geldi baba. Şimdi baba ne tarafa saldıracak? Tam üstü doğru. Ve o tarafta da Paris Saint Germain'in toprağı var. Porto'dan kazandığı toprağı var orada. Ve bakalım maçı şöyle hızlı simüle ediyoruz. P S G Real Madrid eliyor. Vinicius ve Arda Güler penaltıları kaçırmış. Şimdi P S G haritada alanını bayağı bir genişletti. Muhtemelen birçok kişinin favorisi olan Real Madrid elendi biraz önce.
Ve şimdi yeni saldırı yapacak takımı seçiyoruz. O takım bir kez daha maç oynayacak, Milan. Milan'ın saldırı yapacağı yön ise sağ yukarı. Ve orada Borussia Dortmund var. Maçı şöyle hızlı simüle ediyoruz ve üç iki penaltılarda Milan eledi rakibini. Milan harbiden bayağı iyi gidiyor ha. Dortmund daha ilk maçından elendi. Milan da haritadaki toprak sayısını üçe çıkardı. Şimdi çark tekrardan dönmeye başladı. Sıradaki saldırı yapacak takım kim? Atalanta mı? Evet. Atalanta ne tarafa saldıracakmış bakıyoruz. Tam yukarısına. Atalanta'nın tam yukarısında Villarreal var. Şimdi Atalanta Villarreal maçını hızlı simüle edince Atalanta iki bir kazanıyor. Şimdi Atalanta'nın haritadaki yeri bu şekilde. Çarkımıza tekrar geldiğimizde bakalım saldırı yapacak takım kim olacak? Çark dönüyor ve Leverkusen işaret ediyor. Leverkusen'in saldırı yapacağı yön ise sol üst köşe. Leverkusen'in sol üstünde şöyle okla da gösterdiğimizde Milan'a çarpıyor abi. Şimdi bu maçı da hızlısından simüle edersek üç iki Milan kazandı. Abi bu Milan ne yapıyor lan böyle? Adamlar geçen hafta Şampiyonlar Ligi'nden elendi ama oyunda coşturuyorlar. Milan toprağını bu şekilde genişletti. Bayağı bir büyük oldu Milan'ın toprağı. Şimdi tekrardan çarkımız dönüyor abi. Bakalım saldırı yapacak takım kim olacak? Çarktan hangi takım gelecek? Ve P S G geldi uzun bir aradan sonra. P S G'nin de saldırı yapacağı yön sol taraf. Oo, P S G'nin o tarafında. He, tamam tamam Inter var ya, sıkıntı yok. Yine dedim bir an Arsenal mi acaba? Değildi abi. Arsenal olsaydı duramazdık yerimizde. Şöyle maçı hızlı simüle ettiğimizde üç bir Inter. Ne diyorsun ya? Inter'in şu anda haritadaki toprakları bu şekilde abi. Abi iki İtalyan takım ne yapıyor şu anda var ya, haritaya hükmediyor adeta. Chelsea ve Arsenal'in oynayacağı takımlar belli oldu bu arada. Öyle de bir şey var. Hız kesmeden çarkımızı çeviriyoruz. Bakalım çarktan hangi takım gelecek? Çark yavaştan duruyor ve Chelsea geldi. Oynayacağı takım Milan. Bakalım Chelsea Milan'a dur diyebilecek mi? Oğlum harbiden lan, bir dakika çok heyecanlandım şu an. Neyse maçı hızlı simüle ediyoruz ve evet, Chelsea Milan'a dur diyor. Chelsea bir anda Milan hegemonyasına dur diyor ve toprakları bu şekilde kaptı Chelsea tek maçta. Neyse çarka geldik şimdi, çarktan bakalım hangi takım gelecek. Liverpool falan hiç gelmedi bu arada. Gelir mi onlar? Yok, Atalanta'dan devam. Bakalım ok bize ne tarafı gösterecek? Aşağıyı gösterdi. Bir daha çevireceğim çünkü Atalanta'nın aşağısında deniz vardı. Bakmaya bile gerek yok. Şimdi sağ tarafa gideceğiz. Sağ tarafta da Manchester United var. Güzel, güzel bir maç. Atalanta da beni korkutan takımlardan birisi bu arada. Yani kazanabilir mi? Kazanır abi. Hiç belli olmaz. Neyse maçı simüle edelim şimdi. Manchester United üç bir kazandı. Oğlum ne şomazlıyım lan. Adamları eledim lan. İki konuştum hemen. Manchester United Atalanta'yı eleyerek haritada ben de varım diyor. Şimdi çark yine dönüyor. Bakalım çarktan bu sefer hangi takım gelecek?
Benfica geliyor abi çarktan, ilk defa oynayacaklar. Benfica'nın saldıracağı taraf ise tam aşağısı. Manchester United var orada da. United üst üste iki maç oynayacak. United'ın artık işinin bittiğini düşünüyorum. Benfica onları çiğ çiğ yiyecek bence. Şöyle maçı hızlı simüle ettiğimizde öyle de oluyor. Penaltılarda yiyorlar ama. Bizim çocuklardan gol var mı? Yok. Şimdi Benfica'nın alanı da haritada bu şekilde oldu. Benfica da bayağı büyük yükseldi hemen. Şimdi çark tekrardan dönüyor. Bakalım çarktan hangi takım gelecek bu sefer? Çark döndü ve Liverpool mu? Hayır, Chelsea geldi. Chelsea haritadaki en fazla toprağa sahip olan takım ve sol yukarısına saldıracak. Bir daha çeviriyoruz. Chelsea'nin o tarafında deniz var. Aşağıya saldıracak. Yine çevireceğiz. Abi artık düzgün bir şey ver. Sağ üste doğru. Bir daha çeviriyorum. <laughs> Lan artık yeter hadi. Aa, abi şaka gibi. Lan bir daha hadi dön. Oha. Beyler hadi be. Bir daha çevireceğim. Sağ tarafa gitmesi lazım. Heh tamam. Tam sağ çaprazına gidecek. Tam o kısımda da Inter'e çarpıyor bence. Bence değil, Inter'e çarpıyor dümdüz. Sağ çaprazında Inter var. Biraz saçmaladıktan sonra haritadaki şu ana kadarki en önemli maça geldik. En büyük toprağa sahip iki takımın maçı bu. Bakalım bu takımlardan hangisi kazanacak? Maçı şöyle simüle ettik ve penaltılarda Chelsea kazanıyor dört iki. Chelsea'ye bak sen. Milan'ı yendi bir maç. Şimdi bir maçta abi adamlar fena bir hal aldı. Chelsea'nin haritadaki hayvansı toprağı bu şekilde. Abi adamlar haritanın neredeyse yarısını toplamış ha. Bu arada Arsenal yalnızca Chelsea ile oynayabiliyor. Şimdi hızlıca çarkımıza geldik ve çarkı çevirdik. Bakalım çarktan hangi takım gelecek? Leipzig mi Liverpool mu? Liverpool geldi. Liverpool ne tarafa saldırıyorsun kral? Bana bir söyle. Sol aşağı çaprazına. O yönde de Barcelona var. Güzel bir maç izleyeceğiz. Gerçek hayatta Şampiyonlar Ligi'nde istediğimiz final maçı bu. Bence herkes bu iki takım bu kadar iyi seviyedeyken, bu kadar prime açmışken bu iki takımın finalini izlemek ister. Şimdi maçı hızlı simüle ettik ve Barcelona kazanıyor. Liverpool ilk maçından elendi abi. İlginç. Barcelona da haritadaki alanını biraz daha genişletti. Kaldı şimdi haritada altı takım ve sıradaki saldırı yapacak takım gelecek şimdi çarktan. Ve o takım Chelsea oldu. Chelsea'nin saldırı yapacağı yön bakıyoruz sağ aşağı. O yönde de Barcelona var. Barcelona daha demin Liverpool'u yenmişti. Bakalım şimdi Chelsea'yi yenebilecek mi? Maçı hemen hızlı simüle ettik ve evet, Chelsea'yi de yeniyor adamlar. Bir anda haritanın en iyi takımı oldular. Barcelona şu anda haritada bu şekilde takılıyor. Şimdi çarkı tekrardan çevirdik. Sırada saldırı yapacak takım, çarktan gelecek takım Leipzig oluyor. İlk defa maç yapacak. Leipzig'in saldıracağı yön bakıyoruz şimdi Sağ aşağısı. Bir kez daha çeviriyoruz çünkü o tarafta hiçbir takım yok. Şimdi yukarıya gidecek. Leipzig'in tam üstünde de Roma var. Ve bu maçı da iki bir Roma kazandı. Roma'nın da haritadaki toprağı bu şekilde oldu şimdi. Kaldı geriye dört takım ve sıradaki saldırı yapacak takım hangi takım olacak bakıyoruz. Haritada en büyük toprağa sahip olan Barcelona. Ne tarafa saldırı yapacak? Çünkü her tarafa saldırabilir. En olmayacak yere gitti bu da ya. Bir defa çevir, bir defa daha çeviriyoruz. Yine aynı yere. Bir defa daha çevireceğim. Bu sefer yukarı ya da sağa gitmesi gerekiyor. Çünkü sadece orada takım var. Ve abi hadi artık be abi. Yukarıya yok, gitmedi. Yukarıya git hadi. Y- Tamam, bu sefer bunu kabul edeceğim ben. Yukarıya Arsenal'e saldırsın. Şöyle baktığımızda Arsenal'e saldıralım ya. Şimdi riskli bir maç. Arsenal kazanırsa Barcelona'nın o kadar toprağını ele geçirecek. Hadi bakalım hızlı simüle edelim ve... Oy, dört sıfır Arsenal kazandı lan. Abi bende bugün bir şomazlık bir şeyler var ha. Var var. Olmazsa duramazdım yerimde, var. Arsenal şu anda haritanın babası konumunda abi. Şuna bakar mısınız? Tek maçta lan, tek maçta. Şimdi üç takım kaldı. Şöyle bir şey var. Roma sadece Benfica ile yapabiliyor. Arsenal de sadece Benfica ile yapabiliyor. Ama Benfica iki takımla da yapabiliyor. Böyle bir durum var. Şimdi çarkı çeviriyoruz abi. üç takım kaldığını söylemiştik zaten. Bakalım hangi takım gelecek? Benfica geldi. İki takımla da yapabiliyor. Okta da şöyle olacak. Ok birazcık sağda kalırsa sağ taraftakine, birazcık solda kalırsa sol taraftakine saldıracağız. Hadi bakalım, okumuzu çevirdik ve ok birazcık sol aşağıyı gösterdiği için Arsenal'e saldıracak. Roma finalde yani. Kim düşünürdü ki Roma'nın finale çıkacağını ve Benfica'nın da final adayı olacağını? Valla ben düşünmezdim açıkçası. Bizim çocuklar Kerem ve Orkun ilk on birde. Tarafımız Benfica tabii ki de. Maçı hızlı simüle ediyoruz ve öyle olmuyor. Arsenal kırmızı kart görse de maçı kazanıyor abi. İşte karşınızda final Arsenal Roma. Abi şuna bakar mısın? Roma tek maçtan finale çıktı. Ben bir şey demiyorum ya. Hadi şimdi final maçına geçelim. Ve geldik maçımıza. Bakalım bu kupanın sahibi kim olacak? Asıl amaç kupa değil tabii ki. Ve şimdi Şampiyonlar Ligi maçına başlayan Dovbyk'le Roma oluyor. Göz bebeği Arsenal'in şimdi Declan Rice, onda kaldı top. Girdi ceza sahası içine. Şutunu çekti, dışarı gitti top. Nwaneri. Yine Arsenal'in bir göz bebeği Thomas Partey. Trossard'ın şutu Svilar kurtarıyor. Şimdi Paulo Dybala'dan hemen Pellegrini'ye pas. Kaptırdı top Pellegrini ama Dybala aldı. Pellegrini önünde bir boşluk. Pellegrini gitti. Girdi ceza sahası içine, güzel pas. Kone vurdu, Raya kurtarıyor. Dakika yirmi altı, şimdi de Roma tehlikeli geldi. Dybala yaptı ortasını. Kafa vuruşu Saliba çizgide çıkardı. Hummels, Dovbyk. Şut Raya. Thomas Partey'de top hızlı oynadı. Şimdi Nwaneri. Nwaneri aşağıda görmedi Odegaard'ı. Nwaneri. Ödegaard pas, Trossard gol. Trossard.
Turist Ömer gibi gezinirken Roma oyuncuları affetmiyor Trossard. Şimdi paslaşarak mı kullanacaklar? Aynen öyle, paslaşarak kullandılar. Pellegrini. Pası Dybala'ya. Cristante, Angelino, Hummels, Mancini. Oho abi. Bu ne? Aa, kontratak. Trossard. Lan Trossard tek başına gitti. Abi gidiyor şu an tek başına. Trossard. Trossard gitti. Trossard. Trossard iki sıfır. iki sıfır yaptı Leandro Trossard. Abi pas opsiyonlarını kapatalım derken Roma savunması adamın önünü boş bıraktılar, bir anda tek başına gitti. Daha güçlü olan da Arsenal'di. Şimdi güzel paslaşmalar. Martinelli girmiş. Güzel pas Trossard. Trossard hat-trick. Trossard hat-trick, aman Allah'ım ne oluyor? Arsenal Roma'nın içinden geçiyor adeta. Ve maç bitti. Emperyalizmi kazanan Arsenal oluyor. Arkadaşlar sizin tahmininiz neydi? Tuttu mu tutmadı mı yorumlara da yazabilirsiniz. Yorumunuzu düzelterek. Bir emperyalizmin bir videonun daha sonuna geldik. Diğer emperyalizmin videosunda ne görmek istiyorsunuz? Challenge fikrini bana yorumlara yazabilirsiniz. Ben de zor buldum bu challenge fikrini. Sizin yorumlarınıza, fikirlerinize ihtiyacım var. Bu videodan bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Desteklerinize gerçekten çok ihtiyacım var. İzlenmeler olsun, like sayısı olsun. Düşüşteyiz arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. on dokuz numara ailesi.